Oynadı. Vurdu dondurma. Ronaldo dondurma bekledi. Şimdi dondurmayı gördü. İşte bu. Verdi. Şimdi bıraktı. Dondurma. Oynadı. Dondurma. Dondurma. Dön dondurma.
Bana ver, bana aşk ver canım, deli ver, yürü ver ona.
Liking this American boy, American boy. My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. See both sides like a
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Fucking bitch, I'm gonna no.
Voy, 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 haciendo lo que ella me pide. Voy, voy.
Gir oraya. En son evet tamam.
Hasan abi kazanacağım.
Gol pozisyonu, şut, topu
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 bekle.
Üstünü yakalıyor. Ndiaye.
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle bekle bekle. Zıplayınca bekle bekle sabit.
Gomis geliyor.
Kim kazandı?
iki iki.
Kim kazandı?
Beraberliği getirdi Gomis.
Hasan abi kazandım. Hasan abi kazandı.
Dibinde sırası Galatasaray'da. Gomis.
That's rare, nigga. Ric Flair, nigga. The power's in my hair, nigga. I get this beat the chair, nigga. Soho or Tribeca. Three hoes, trifecta. Dope money, coke money, Q blow. My watch better, my pen's better. You don't write. Trendsetter, you clone like. Pay homage or case vomit. Ungrateful niggas I don't like. Rah.
A fuck nigga, that's that shit I don't like.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. It's the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. It's the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, no lie.
Up, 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 poker face, up, up, poker face.
I won't
I love you just to hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love.
Sen gittin. Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadın.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet.
Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu?
Birileri demiş öldü. Şimdi de yatsınlar. Yeter, yeter mi abi bu kadar?
Hiçbir şeyken yanımda değildiler. Zirvedeyken önümde eğildiler. Film gibi hayatım çevremde seyirciler.
Birileri demiş öldü. Şimdi de yatsınlar. Yeter, yeter mi abi bu kadar?
Hiçbir şeyken yanımda değildiler. Zirvedeyken önümde eğildiler. Film gibi hayatım çevremde seyirciler.
Yalan yalan Kelimelerine yalan. Dikkat et. Kelimeme dikkat etmiyorum. Kelimelerine dikkat et. Etmiyorum. Dikkat et. Etmiyorum. Dikkat et. Etmeyeceğim. Etmeyecek misin? Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman. Sen zaten etmedin ki. Ne zaman etmedin? Ne, ne zaman, zaman etmedin?
Kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Hey, bu değil bana verdiğin sözler. Kovalayayım yine dünkünden. Sana değil bana sövdüm ben. Fanatiyim onu gördüğümde ama bilirim yer yok gönlünde. Artık yoksun öykümde. Neysen olsun göz.
Ben, ben böyle değildim, yaşarken oldum.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Lamborghini Rus mudur? Rus diye okunuyordur herhalde. Neyse yani bilmiyoruz, fakiriz, anladın mı? Sahibinden girdim, fiyatlarına baktım, yedi buçuk milyon. Abi kim biniyor bunlara ya? Gözünü seveyim, kim biniyor bunlara ya?
Hey, bu değil bana verdiğin sözler. Kovalayayım yine dünkünden. Sana değil bana sövdüm ben. Fanatiyim onu gördüğümde ama bilirim yer yok gönlünde. Artık yoksun öykümde. Neysen olsun göz.
Yaşadık ve tamam, anladıysak.
Bir sofrada bir saf tutup.
Beyler yamyamlar geldi.
Gündüzleri bir başka oluyor. Hele bir de aylarda
Çakmağımı yaktım böyle dolaşıyorum.
Temmuz ise
Bir başka
sahilde.
Emrecan sen ne yapıyorsun oğlum?
İnsanlar, tavşanlar,
Emcanlar,
coşmama elde mi böyle bir
Emrecan yapma.
Akşamda işte ben böyle bir akşamda
aşık oldum.
Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Abi bana şimdiye kadarki en uzun mesafeden koyar mısın? Benim kardeşim uzun mu seviyor? Allah'ını severim. Koyarım lan tabii dayı. Bak şimdi.
Şimdi alttan mı üstten mi? Alttan mı üstten mi?
O zaman buradan Rivaldo'ya selamımızı çakalım.
Rivaldo hayatında gol mü atmış Emrecan?
Rivaldo hayatında gol mü atmış Emrecan?
Call how it is. Hit it. Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Represent, gotta represent, hey, hey, chase a chick, chase, never chase a bitch, chase no bitch, mask on, fuck it, mask on, bitches, mask on, fuck it, mask on, Percocet, Miley Percocet, chase a chick, chase, never chase a bitch, chase no bitch, two cups, post out with the gang, gang, from full steps to a whole nother domain.
Kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar, manitalar paparazzi gibi yakalar.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber bir duyurum var aslında arkadaşlar. Ee, bugün bir oyun oynamıyoruz. Ee, bunda da fazla bir
Anılmaz dedi çakal bize sizken aldım.
Bana bin laf böyle latte. Sonra da son gaz yeni madde. Ah, yine Mustang. Sıkıldım her yere para ver geç.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Sence Hasan abinin şampiyon olma ihtimali var mı? Sıfır arkadaşlar abi. Daha Hasan abi lige katılacağı bile belli değil.
Beşinci haftadan ligi şampiyon.
Bence.
Bence.
Sen beş hafta mı veriyorsun? Ben on hafta veriyorum, o da çekecek bilmiyorum olmadığından.
And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows.
Hey, baby, let me see it. Baby, baby, I just wanna eat it. Baby, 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 let me see it. Baby, baby.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back door. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. I ghost me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around.
Bak ya, çıkartmıyorlar da.
Yok oldum, hani o sözlerim ne oldu? Hikayende yerim yok muydu? Seven kalbi kırmak.
And one more time before I go. Higher powers taking a hold on me.
Ya sen hayatında Muslera'yla gol mü aldın?
Muslera! Fernando Muslera! Muslera geri döndü. Geri döndü. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Şap şap.
Çoluk çocukla oyun oynuyorum ya.
Yürü git oynama.
Şu ortadaki bana pasta deme. Oy, pastaya gel. Başladık yine be. O arkadaki de, arkadaki de pastaymış. Pasta pasta.
Yok artık. Bebek arabası.
Ne?
Vay be. Kral. Hı? <laughs> Tabakla çatal da pasta. Kafayı yiyeceğim anne. Ne?
Kaka'ya. Kaka!
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeker kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz, Spotify, YouTube, bon servis al, turne ve yollar konser plan.
Ben aşık oldum.
And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired.
Oha bayağı da büyük ha.
Lo que tú quieras, bailame en el tubo. Suave. Lo que tú quieras, bailame en el tubo. Suave.
Oha. Uf uf uf. Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi mi? Dandik bir pakette Messi mi? Dandik bir pakette Messi mi? Oha!